Kucağında tuhaf bir paket taşıyan kadın derin düşüncelere dalmış. Bir asker kadının sıkıca sarıldığı küpün içine hançer darbeleri indiriyor. Birileri kapıyı kırmaya çalışırken diğerleri pencereden içeri hücum ediyorlar. İyi ama tüm bunlar ne anlama geliyor? Sanat tarihinin sıra dışı sanatçılarından Pieter Brueghel'in ülkesinde kaos hüküm sürmekteydi. Sanatçı adeta bir nakış ustası gibi tüm yaşananları tek tek anlatan bir dizi resim serisi yaptı. Anlattıkları görünenden çok daha trajikti. Eğer tarih üzerine araştırma yapıyorsanız, dönemin yaşam koşullarından çocuk oyunlarına, atasözlerinden giyim kuşamlara hemen her konuda fikir sahibi olmanızı sağlayacak yegane sanatçı Pieter Brueghel'dir. O hiçbir detayı es geçmeden olabilecek en sade haliyle yaşananları anlatan kuzeyin gelmiş geçmiş en büyük ustalarındandır. Onun minik insancıklarının gürültü patırtısı eksik olmayan hayatlarında başlarına gelecek bir felaket her şeyi tamamen değiştirecektir. YouTube algoritması bu tarz spesifik konuları ele alan yeni kanallara oldukça sınırlı imkan tanımaktadır. Bundan dolayı da sanata ilgi duyan sınırlı bir kitleye videoyu ulaştırmaktadır. Eğer siz de bu sınırlı kitle içerisinde bir sanatsever olduğunuzu düşünüyor ve videonun doğru kişiye gösterildiğine inanıyorsanız kanala abone olarak bunu gösterebilirsiniz. Hakkında çok az şey bilinen sanatçı 1545 dolaylarında henüz 20'li yaşlarında bir ressamın yanında çıraklık yaptı. 26'sında Anvers'te Ressamlar Birliği'ne katıldı. Lonca'nın usta ressamlarından biri oldu. İlk iş olarak Avrupa'yı bir uçtan bir uca dolaşarak diğer sanatçıların neler yaptığını merak etti. Herkes İtalya'dan ve Rönesans'tan bahsediyordu. Bir kuzeyli Flaman ressam olarak orada neler olup bittiğini gidip kendi gözleriyle görmeliydi. Bugün gerçek bir Da Vinci ya da Michelangelo eserine bakıp da etkilenmeyecek kaç insan tanıyorsunuz?
Bruegel, Rönesans ustalarının yaptığı hiçbir eserden etkilenmedi. Resimlerinde de onların geliştirdiği hiçbir yöntemi kullanmamıştır. Güneyli ustaların dramatik ihtişamları pek de bu adama göre değildi. Yaklaşık 2 yıl süren bu seyahatin artık dönüş vaktiydi. Roma'dan Anvers'e dönmesi için Alpleri aşması gerekecekti. Sanatçıyı derinden etkileyecek şeyle işte bu dönüş yolunda karşılaştı. Flaman bölgesinin düzlüklerinde büyümüş bir adamı karla kaplı dağlarla karşılaşışını hayal edin. Sanatçıyı etkileyen Da Vinci'nin Mona Lisa'sı değil, bu karlı dağlar olmuştur. Öyle ki yolculuğun sonunda atölyesine kapanmış ve zihnini dolduran tüm o görüntüleri olduğu gibi kağıt gravürlere aktarmıştır. Büyük Manzaralar adı verilen gravür serisi onun şöhrete ulaşmasını sağlayan ilk adım olmuştur. Gravürleri o kadar popüler bir hale gelmişti ki sürekli olarak yenilerini üretmekte zorlanıyor, hepsi kapış kapış gidiyordu. Bruegel daha fazla gravür baskı üretmek yerine tuvallere geçmeye karar verdi. O dönemlerde manzara yalnızca bir fon görevi görmekteydi. Bruegel doğayı fon olmaktan çıkarıp doğrudan resmin ana öznesi haline getiren ilk sanatçılardan biridir. Tarihi bir olayı anlatırken bile doğanın ana öznelliğini korumasının nedeni de işte tam olarak budur. Roma'da gördüğü Kolezyum'dan esinlenerek Babil'in asma bahçelerini bile resmetmiştir. İsa'nın havarilerine görünüşünü anlatan bu eserinde doğa tasviri konunun neredeyse tamamen önüne geçmiş gibidir. Ikarus'un Düşüşü adlı eserinde ise tanrıların elçisi Ikarus'u görebiliyor musunuz? İşte şurada çoktan suya düşmüş. Resmin konusunu düşününce konuyu bu şekilde ele almasını tuhaf bulmuş olabilirsiniz. Güneyli Rönesans sanatçılarının figürü merkeze büyük bir şekilde aktarıp dramatik bir ışık altında resmedilişlerine alışık olduğumuzdan Bruegel'in yaklaşımı bize garip gelmektedir. Bruegel insanları seven bir sanatçıydı. Onları hiçbir zaman yermiyor, haklarında hükme varmıyor ve onları suçlamıyordu. Ikarus düşerkenki kayıtsızlıklarına kızmıyor, uğradıkları zorbalıklara baş eğmelerini eleştirmiyordu. Onlar kocaman dünyanın üzerinde birer minik leke gibi yaşamaya alışmış, kendi halinde patırtısı gürültüsü eksik olmayan sevimli canlılardı. O insanların tüm derdi kendileri ya da komşularıyla ilgiliydi. Burada Bruegel'in en meşhur yapıtlarından biri olan 1568 tarihli Körlerin Kör Kılavuzu ya da yaygın bilinen adı ile Körler tablosunu görmekteyiz. İnsan en çok bilinmezlikten korkar derler. Körlerin kervanında bir şeyler yolunda gitmiyor. En arkadaki figür olaylardan habersiz sakinliğini korurken sanki bir şeylerden şüpheleniyor gibidir. Onun önündeki hafif tedirgin ve bir şeylerin yolunda gitmediğinin farkında gibi. Onun önündeki ise telaşlı ve ileride neler olduğunun merakı içerisinde.
Resmin tam ortasındaki kör ise gözlerinin yerini alan, dünyayla tek bağlantısı rehber sopasının diğer ucundaki ile bağını koparmak üzere. Yalnızca bir adım daha attığında öndekilerle aynı akıbeti paylaşacak. Yalnızca birkaç saniye sonra hepsi üst üste yığılmış olacak, bir bilinmezliğin çukurunda hapsolacaktırlar. Dikkat ederseniz sakinlikten tedirginliğe ve finalde kaosa adım adım ilerlemektedirler. Öndeki korku hissi eller aracılığı ile dalga dalga arkaya gönderilmektedir. Biz izleyicilerin ise bu çaresiz adamlara yapabileceğimiz pek bir şey yoktur. Peki Bruegel bu resmi neden yapmış olabilir? Körleri sevmediği için mi? Nedeni çok daha dramatiktir. Hollanda 10 yıldır bir din çatışması içindeydi. İspanya Kralı II. Philip dini bütün bir Katolikti ve Protestanların belini kırmaya kararlıydı. Flaman bölgesini ablukaya aldı. 1567'de İspanyol Genel Valisi Alba 3. Dük Fernando Alvarez, Hollanda ve Belçika'yı kapsayan Flemenk bölgesinde özel bir mahkeme kurmuştu. Tarihte Kanlı Konsey olarak anılan Sorunlar Konseyi'nde suçlu görülen kişiler bu mahkemece anında idam edilmeye başlandı. Bunu yapmalarının esas nedeni Katolikliği baskın bir şekilde tüm Flemenk bölgesine yaymaktı. Bu uğurda yok yere binlerce insanın öleceği bir terör dönemi başlamıştır. Bu dehşet verici cezalar Bruegel'i daha çok etkiledi. Resimdeki gri, kahverengi, mavinin hakim olduğu bu depresif havanın kaynağı buradan gelir. Yaşananları eleştirisini körler üzerinden yapmasının nedeni ise İncil'den bir bölümdür. İncil'in Matta bölümü 15. kısmının "İnsanı kirleten nedir?" başlıklı ayette İsa, Ferisiler için şöyle der: Ağızdan giren şey insanı kirletmez. İnsanı kirleten ağızdan çıkandır. Bırakın onları. Onlar körlerin kör kılavuzlarıdır. Eğer köre kör kılavuzluk ederse ikisi de çukura düşer. Sanatçı yaşanan bu olaylara dolaylı yoldan göndermeler içeren pek çok resim yapmıştır. Örneğin en meşhur yapıtlarından biri olan Betlehem'de nüfus sayımı bunlardan biridir. Nüfus sayımı adı altında halkın yerinden yurdundan edilmesinin lirik bir anlatımı söz konusudur. Sırf tabaasını sağlamlaştırmak ve inançlarını zorla kabul ettirmek için insanlar zorla göçe zorlanmış ve dağıtılmışlardır. Oysa ki bu insanlar düğünlerde sofralarını açan, oyunlar oynayıp şaraplarını içen, ekinleri harman eden kendi halinde insanlardır. Fakat mutlulukları tanımadıkları diyarlardan doğan ideolojilerin, mezheplerin fırtınalarıyla yerle bir edilmek üzeredir.
Sanatçı tanıklık ettiği zulümlere daha fazla dayanamayarak olayı çok daha gerçekçi ele aldığı adeta bir zulüm arşivi resmetmiştir. Masumların Katli. Resim İncil'de yer alan Kral Herod'un 2 yaşından küçük tüm çocukların öldürülmesi fermanını ele almaktadır. Zamanının bilginleri Kral Herod'a gelip Meryem adında bir kadının dünyaya getireceği çocuğun büyüdüğü zaman onun tahtından edeceği üzerine bu fermanı çıkarmıştır. Tüm köyleri tek tek gezip nüfus sayımı yapılıyor, yaşı 2'nin altında çocuklar tespit ediliyordur. Askerler annelerinin gözü önünde çocuklarını ellerinden alıp katlediyor, zorla evlere giriyor. Köşe bucak saklanan çocukların peşlerine düşüyorlardır. Bruegel durumu sadece çocuklar üzerinde değil, toptan bir yağma olarak anlatmaktadır. Nihayetinde zavallı ülkesinde insanların başına gelen bu mitolojik anlatıdan pek de farklı değildi. Ateş kırmızılı subaylar katliamın sorunsuz geçtiğinden emin olmak için beklerken yaşlı bir adam onlara yalvarmaktadır. Kenarda bir kadın çaresizce çocuğunu kucağına almış, resimden kaçmaya çalışıyor fakat çoktan fark edilmiş. Paralı bir asker kapıyı süngülerken diğeri koca bir kütükle içeri dalmaya hazırlanıyor. Bazıları fıçıların üstüne basarak üst kattan içeri dalmaya hazırlanıyor. Arkada samanlığa sığınan kadın kucağında bebeğiyle ne yazık ki çoktan fark edilmiş. Korku ile kendisini bekleyen akıbeti bekliyor. Bir kadının ise çocuğu gibi baktığı tek danasına el konulmuş. Kadın çaresizce yalvarsa da karşısındaki paralı askerde hiç vicdan yok gibidir. Burada kadının kundaktaki bebeği bir çuvala konmuş götürülürken ablası annesinin dizlerinden yukarı çıkmak istiyor. Fakat o küçük kız da askerlerin ilgisini çekmişe benziyor. Bir başka kadın elindeki avucundakilerini yere sererek askerleri yatıştırmak ve mümkünse bebekleri yerine bunları alması için beyhude bir yalvarış içerisindedir. Elinde kazla duran askere bir diğeri yakaladığı çocuğu getiriyor. Fakat çocuğun yaşı biraz büyük durduğundan eldeki kaz daha iyi bir seçenek gibi duruyor. Resmin merkezinde bir anne öldürülmüş çocuğunun paketiyle derin düşüncelere dalmış. Yukarısında meydana toplanan hayvanlar acımasızca telef ediliyor. Burada kadın çocuğunu küpün içine saklamış. Fakat asker küpün içine hançer darbeleri indiriyor. Yetkili birinin etrafını insanlar sarıp yalvarıyor fakat yetkilinin ne cevap verdiği zaten belli gibi duruyor.
Teselli edilmeye çalışılanlar, evlerden zorla çıkarılanlar, herhangi bir isyana karşı hazır bekleyen birlikler. Resim tepeden tırnağa trajedinin tüm yönlerini açıkça ortaya koyuyor. Arkada bir anne çaresizce elinden alınanın götürülüşünü izliyor. Kan donduran bu trajediye buz rengi bir gökyüzü rehberlik ediyor. Bruegel, devlet eliyle yapılan bu terörü en açık haliyle anlatmayı amaçlamış ve başarmıştır. Sanatçı bu kadar detaylı bir şekilde yalnızca dinsel bir konuyu değil, belki de köylerin birinde sahiden de yaşanmış bir olayı hicvetmiş olması ne yazık ki muhtemeldir. Bruegel sadece 40 yıllık ömrüne toplamda 40 kadar resim sığdırmış bir ustadır. Öldükten sonra iki oğlundan biri olan Peter, babasının eserlerini ve tekniğini adeta saplantı haline getirmişti. Üstelik babasının ölümü eserlerin fiyatlarını döneminde uç noktalara çekmişti. Yaratıcılıktan yoksun bir çocuktu. O da parlak bir fikir ile babasının eserlerini kopyalayarak şöhretinden kendi payına düşen almaya karar verdi. Babasının atölyesinde ihtiyaç duyduğu her şey vardı. Her bir resmini onlarca kez kopyasını yapıp satmaya başladı. Zamanla yanına amatör sanatçılar alıp onları da çalıştırdı. Büyük bir servet kazandı. Fakat oğul Pieter Brueghel piyasanın ihtiyacını karşılamak için babasının resimlerini o kadar çok kopyalamıştır ki orijinal eserleri tespit etmek zorlaşmaktadır. Dolayısıyla Bruegel'den bahsedilirken oğul Bruegel ya da baba Bruegel diye ön sıfat kullanılmak zorunda kalınmıştır. Baba Bruegel, dünya sanat tarihinde gördüğü hiçbir detayı es geçmeden olduğu gibi anlatan ve adeta tarihin kaydını tutan ilk ustalardan biridir. Bir gün onun karlı resimlerinin birinde bir yolculuğa çıkmanız dileğiyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Renklerle ve sanatla kalın.